Herkese merhabalar. Bugün baharın gelişiyle yine bahara ait etrafımızda doğada çok gördüğümüz bir nesneyi çizerek başlayacağız. Bugün tatlı bir kelebek yapacağız beraber. Bunu hem çocuklar hem de büyükler yapabilir, deneyimleyebilir. Önce ben her zamanki gibi kağıdımda bir alan çizerek başlıyorum. Şimdi yukarıdan bir miktar boşluk bırakıyorum. Aşağıdan bir tık daha boşluk bırakıyorum ve sağdan soldan boşluk bırakıyorum ki bu alanın içine rahatlıkla çizebileyim. Önce kelebeğimin tam orta kısmını çiziyorum. Çünkü kanatları eşitleyebilmem için sonra da üstten şöyle bir orta kısımdan yine bir bölük yapıyorum. Daha sonra da çizmeye başlıyorum. Şimdi şuradan hemen şu şekilde bir kanat çıkaracağım. Yine bunun karşısından aynı şekilde bir kanat çıkarıyorum. Çok simetrik olmayabilir. Onu yapmak, sağlamak zor bir şey. Biz elle çizim yaptığımız için bu birazcık daha güç ama bir cetvel ya da bir şablon yardımıyla yapsaydık daha basit olacaktı elbette. Ama önemli olan zaten elimizle çizebilmemiz, el çizimi yapabilmemiz. Hemen kelebeğimizin gövdesini şu şekilde yapıyorum. Şimdi buradan yine şu alandan hemen şöyle bir motif çıkarıyorum. Evet, kanatların içinde bir takım desenler var. Şimdi onları yapmaya çalışacağız. Bu desenler bizim özgün tasarımlarımız olabilir. Hepimizin çizimleri farklı farklı desenlerden oluşabilir elbette. Evet, kelebeğimizin çizimine devam ediyoruz. Hemen sağ kanadında böyle 3 tane birbirini tekrar eden desen yaptım. Hemen sol tarafa da o şekilde bir çalışma uygulayacağım. Şimdi renklendirmeye başlayacağız. Ben böyle canlı renkler kullanmayı düşünüyorum bugün. Siz tabii ne renkleri seçmek isterseniz o şekilde de çalışabilirsiniz. Ben sulu boya çalışmayı sevdiğim için sulu boyayla devam edeceğim bu çalışmamda da.
Sulu boya kendi böyle gövdesinden dolayı böyle birazcık geçirgen bir boya, yani yapısı gereği böyle. Birazcık üst üste kurumasını beklemek gerekiyor. Özellikle yeni resim yapan bir kişiyseniz boyayı tanımanız bu bağlamda çok çok önemli. Şimdi biz kelebeğimizin gövdesine geçeceğiz. Onun için ben daha ince bir fırça seçeceğim. Yine bu vişne rengine yakın renge yakın bir gövde rengi boyamayı düşünüyorum. Hani bunun içinde kahverengiyle biraz mor rengi karıştırıp açıkçası bir uygulama yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Ve daha sonrasında da bu renge kontur geçeceğim. Evet, şimdi bazı yerlerinde boya fazla gittiği için ben o yerlere birazcık oradaki boyayı aldım. Şimdi boyadığım alanların kurumasını bekleyeceğim. Bu yaptığımız desenlerin motif de diyebiliriz. Çünkü birbirini tekrar eder nitelikteki formlara motif deriz. Form da diyebiliriz aynı şekilde. Burada da biraz böyle lacivert gibi tonlar kullanmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz bu kelebeklerin gövdelerinde böyle ışıltılı bir takım renkler görürsünüz yaklaştığınızda ya da böyle onları incelemeye çalıştığınızda. Ben de öyle bir etki yaratmaya çalışacağım. Ben bu renkten çok hoşlandığım için şimdi kelebeğin bazı bölümlerine de bunu uygulayacağım. Çünkü daha canlı, daha parlak bir görüntü elde ettim farkındaysanız. O da benim hoşuma gitti.
Bu desen de böyle farklı bir doku oluşturdu. Bunları desenlerini gelişigüzel yaptım. Siz de istediğiniz gibi burayı planlayabilirsiniz. Burada da böyle istersek hafif parlak bir yansımalı bir doku yaratabiliriz bu şekilde. Evet, şimdi yeni bir renklendirmeyle başlayacağız çalışmamıza. Ben böyle bu vişne çürüğü rengine karşılık gelecek böyle hafif sarı, limonumsu bir sarı renk kullanmayı düşünüyorum. O da böyle daha canlı, keyifli bir renk kombinasyonu oluşturacak kelebek için. Görmüş olduğunuz gibi çok da böyle orada bir renk şiddeti yarattı yüzeyde. O yüzden benim hoşuma gitti. Siz mesela bunu tam bir yeşil renkle de kombinleyebilirsiniz. Ya da çok daha açık bir sarıyla da kombin yapabilirsiniz. Bu böyle yeşile dönük bir sarı renk bendeki. Biraz da tabii karışım. Bu bir sulu boya olduğu için ben genelde renkleri karıştırarak kullanıyorum. Aynı rengi kuyruk kısmına da, şu kısımlara da koyacağım. Kanatın alt kanat kısımlarına daha doğrusu. Hemen bu renk çok hoşuma gitti benim. Hemen bu renkten şöyle aralara da koymak istedim. Böyle sulu boya etkisiyle boyamanın da böyle bir keyfi oluyor. Boya kuruduktan sonra üstüne istediğiniz, bırakmayı istediğiniz iz nasılsa ona göre bir fırça darbesi uygulayabiliyorsunuz. Hemen yukarıya da böyle bir şey yapmak istedim. Özellikle şu kısımlarda. Hatta şuraya şöyle hoşuma gittiği için renk böyle birazcık benekler de koyacağım. Dediğim gibi istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz kelebeğinizi. Bu konuda özgürüz. Sonuçta resim bir hayal işi. Siz ne kadar çok hayal kurarsanız hayalinizi yansıtabilirsiniz resimlerinize. Bu kısma da daha böyle farkındaysanız ara ton bir sarı, daha böyle saman sarısı gibi bir sarı sürdüm. Ama ne oldu bakın, burada boyayı fazla verdiğim için şu kısımdan bu kısma bir dağılma oldu. Ama tabii toparlayamayacağım bir şey değil.
Ne yapabilirsiniz? O kısma böyle bir kağıt peçete koyup suyunu aldırabilirsiniz. Ya da benim gibi boyayı dağıtabilirsiniz. Şimdi ben böyle birkaç akrilik boya dokunuşu yapacağım ve onunla bitireceğim resmimi. Böyle ben bir beyaz akrilik boya tutuyorum kenarda. Çünkü o yaprağındaki, kanadındaki parlaklıkları açıkçası onunla vereceğim. Akrilik boyanın etkisini her zaman için seviyorum. Böyle yoğun bir etkisi olduğu için açıkçası hoşuma gidiyor. Genelde resimlerimde böyle birçok boya çeşidi kullanıyorum. Karışık teknik resim yapmayı sevdiğim için. Mesela şu şekilde böyle birer fırça darbesi atmanız oradaki parlaklığı aslında güçlendirecek. Ve siz daha çok keyif alacaksınız resminizden. Yine şu hani ışıltı gibi yaptığım, sanki böyle örgü gibi, tül gibi yaptığım dokunun arasına da böyle serpiştiriyorum. Sanki böyle parlaklık varmış gibi. En sonunda şu aralara biraz koyuyorum. Baksanıza ne kadar keyifli oluyor. Aslında resmi ne kadar çalışırsanız o kadar ilerleyebilecek bir şey. Saatlerce küçücük bir kelebeği boyayabiliriz. Bu bizim biraz zamanımıza, böyle birazcık işte çalışma isteğimize, arzumuza bağlı. Saatlerce aynı küçücük resmi boyayabilirim. İsterseniz şuralara şu şekilde katmanlar yapabilirsiniz. En son olarak da isterseniz kontur geçebilirsiniz. Diyelim ki beğenmediniz bazı yerlerin konturunu. Mesela ben şu kısmı beğenmedim. Bana biraz böyle açık renk geldi. Bunu da keçeli kalemle yapabilirim. Hiç tekrar böyle şeyle uğraşmama gerek yok. Fırçayla. Bunu böyle bir keçeli kalem yardımıyla konturlarını devam ettirebilirim. Ya da işte size mesela gri geliyorsa, çünkü sonuçta sulu boyanın etkisi biraz farklı olduğu için sürünce renk değişiyor kağıt yüzeyine. Kenarlarını daha böyle siyahlaştırmak istiyorsanız onları da tekrardan kontur geçerek sağlayabilirsiniz. Benim için keyifli bir çalışma oldu. Çünkü çok renkli. Ben çok renkli çalışmaları seviyorum. Biraz da böyle hayalden yaratmak da açıkçası çok hoşuma gidiyor. Umarım siz de hoşlanmışsınızdır. Bugünlük bu kadar diyelim. Kelebeğimizi bitirmiş olalım. Umarım keyif aldınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlık ve sanatla kalın.
Sevgili arkadaşım, resimlerimiz bitti. Şimdi senin de çizimini görmek istiyorum. Beni Instagram'dan etiketlemeyi unutma. Çizimini bizimle paylaş.